Biri de Abese suresinin üçüncü ayetinde. Ve ma yudrike var. O, bu ve ma edrake bunlar. Onlar ve ma yudrike. Ve ma yudrike ile sorduğu sorunun cevabını vermiyor Allahu Teala. Kendisi de vermiyor. Sana bunu bildirecek olan ne olabilir ki? Hiçbir şey yok yani. Kim bilemezsin yani. O da bildirmiyor. Nedir bu? Biri son saat. Onun vaktini zaten kimseye bildirmedi. Şimdi çok bilenler var da Allah bildirmedi. Onlar da atıyor çamdan kavaktan, millet de böyle yutuyor. Çok uyanıklar biliyor musunuz? Öyle tarihler veriyorlar ki. Bizim ofta bir tanesi bir gün <laughs> öyle vaaz ediyordu da dedi ki kıyamet iki bin kırk iki yılında kopacak. Dedim ki hocam çok uyanıksın dedi. Niye? Anladın iki bin kırk ikiye ne sen sağsın ne de biz. Soramayacağız sana bunu. Bak çıkmadı diye. Yakın bir tarih versene dedim ha böyle bir iki sene sonra inşallah yaşarsak diyelim sana ki bak ne oldu. O dedi biz Ebced'den bulduk onu. Allah peygamberine bildirmedi. Sen nasıl buluyorsun bunu ya? Biliyor, hepsi biliyor. Hepsinin acayip tarihleri var kafasında. Ama Allahu Teala bunu kimseye bildirmediğini söylüyor. Hatta dahasını söyleyeyim. Neredeyse bu bilgiyi kendimden bile saklayacağım diyor. Öyle bir bilgi beyim tarih veriyor. Dakika veriyor ya. Küçük alametler, büyük alametler, orta alametler. Ya Allah son saatin, kıyametin aniden kopacağını söylüyor. Adam alamet kitabı yazıyor. Kitap. Boy boy alametler. Ne alameti belli olan şeye aniden koptu denir mi daha? Yani bu şuna benzer. Mehmet Okuyan kürsüye geldi, mikrofonu açtı, aniden konuşmaya başladı. Ne aniden işte geldi, her şey belli. Bu bunu yapacak işte, onun için geldi. Değil mi? Yani bulutlar geliyor, rüzgar çıkıyor işte, bulutlar geliyor, hava kararıyor, işte şimşek çakmaya başlıyor, gök gürlemesi oluyor filan. Aniden yağdın mı? <laughs> Ne aniden ya? Yarım saattir geliyor ya işte. Bu daha aniden denir mi buna? Adamlar alamet, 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 ortalık alametten geçilmiyor ya. Bunların alamet dediği şey doğru olsaydı kıyamet beş yüz defa kopması lazım. Bunların alamet dediği şeylerin hepsi Peygamberimiz zamanında zaten vardı. Ama en reyting getiren alamet ne? En reytingi yüksek alamet Mehdi. Ya şimdi Mehdi geliyor, iş tamam. O arada İsa da gelmiş oluyor. Mehdi İsa'ya imamlık yapıyor filan. Tamam, iş bitiyor. Bu Mehdiciliğin bu milletin başına ne belalar getirdiğini herkes biliyor. Ha. Ama bir bela gelince ona karşı duruyor. Bin bela besleniyor, ona kimsenin bir şey dediği yok. Bir bela ile uğraş, bin belayı besle. İyi oluyor yani.
Ya bu Mehdicilik, Mesihçilik inanışını bu kültürden söküp atmadıktan sonra bu belalardan kurtulman mümkün değil. Bugün bir bela, yarın bin bela olacak yani. Böyle bir inanış çıkacak, bu, bu, bu milletin zihninden gidecek bu. Yutturamayacak, inandıramayacaklar bunu, o hale getireceksin. Bütün kitaplarına yaz. Ondan sonra Mehdi'ye inandı diye adamı kına. Ne kınıyorsun? Geleceğine inandırdın adamı, onun Mehdi'si o. İlla seninki, senin istediğin mi olacak illa yani? Kara, kara kaşını, kara gözünü tarif ediyor. Odur, budur, şudur, öyle olacak, böyle olacak ama ben değilim. Ha, tabii. Çok zekisin ya. Acayip yani. Kimse kimsenin Mehdi'sine de eyvallah demiyor. Bak Google'a yazın, Google'a şimdi. Google'a yazın Türkiye'deki yaşayan Mehdi'ler diye bak kaç tane çıkıyor. Yazın bak ne kadar. Bir sürü. Sen beklersen istismar edenin haddi hesabı olmaz arkadaş. Ne bekletiyorsun milleti böyle şeylere, ne inandırıyorsun ya? Mehdi kıyametin alametiymiş. Kıyametin alameti yok. Kıyametin alameti alameti yok. Hepsi geldi bitti. Bundan sonra artık aniden kopmak var. Başka bir şey yok. Peygamberimize soruyor sahabiler alameti nedir diye. Peygamberimizin iki cevabı var. Bir, ne hazırladın? Sana ne alametten? Ne hazırladın? Çantana bak. Çanta boş. Bir grubuna diyor ki ene ve sa'a kehateyni. Ben ve son saat iki parmağımın yan yanası gibiyiz. Her an kopabilir. Her an kopabilir. Daha alamet, daha alamet yok. Geldi. Bütün alametler geldi. Muhammed Suresinin on sekizinci ayeti ne diyor? Yani alamet daha yok. Hepsi geldi.